Ve yesna'u yapar el fülke gemiyi. Ve kullema her ne zaman merra geçse aleyhi onun yanından onun üzerine mele'un min kavmihi kavminden ileri gelenler sehiru alay ettiler, alay ederler minhu ondan, o yani onunla veya yaptığı o gemiden dolayı Nuh ile alay ettiler. Gale dedi ki Nuh onlara cevaben in eğer tesharu minna bizden dolayı alay ediyorsanız, yani bizimle alay ediyorsanız fe inna şüphesiz biz nesharu alay ederiz minkum sizden dolayı, yani biz de sizinle alay edeceğiz. Siz bizimle şimdi alay ediyorsunuz ama ileride göreceksiniz biz de sizinle alay edeceğiz. Kema gibi tesharun sizin alay ettiğiniz gibi. Fesevfe ta'lemune bileceksiniz men kimdir? Ye'tihi ona gelir azabun bir azap, yuhzihi onu rezil eden bir azabın kime geleceğini bileceksiniz, ileride anlayacaksınız. Ve yahillu aleyhi azabun mukim ve kalıcı azabın kimin üzerine helal olacağını, onun üzerine çökeceğini ve onu e, alçaltacak bir azabın geleceğini ileride göreceksiniz. Hatta ta ki izâ câe emruna emrimiz geldiği zaman ne kadar? Ta ki emrimiz geldiği zaman, hatta ta ki izâ câe emruna emrimiz geldiği zaman ve faret tennuru tandır taştı, kaynadı ve kulna ve dedik ki hamele taşıdı. İhmil ilavesiz babtan okursak sülasi mücerret olarak ihmil taşı fiha onda min kullin zevceyn her bir şeyden çiftler, iki çift olarak ithneyn ikişer adet çiftler halinde hepsinden ona yükle, taşı. Ve ehleke illa men sebeka aleyhil kavlu. Başka kimi taşı ve ehleke aileni taşı illa ancak men o kimse ki sebeka aleyhil kavl söz aleyhinde geçmiş olan kimsenin dışında istisna edatı. Başka kimi taşı ve men o kimseyi ki amene iman eden kimseyi ve ma amene me'ahu Onun yanında iman eden değildi, yoktu illa ancak galil, çok az iman eden vardı. Ve kâle irkebu, dedi ki binin fiha ona bismillahi Allah'ın adıyla ona binin. Mecraha onun yürümesi, akması ve mursaha ve onun durması Allah'ın adıyla diyerek ona binin. İnne Rabbi şüphesiz Rabbim legafurun rahim. Çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Ve hiye o yani gemi tecri akıyor bihim onun onlarla fi mevcin dalga içerisinde kelcibali dağlar gibi dalgalar arasında o akıyor. Ve nada Nuhun ibnehu ve Nuh seslendi oğluna. Ve kâne fi ma'zilin e, bir mazil e, ay, ayrık bir e, farklı bir bölümde bulunan, ayrılmış olan oğluna, yani gemiye binmemiş olan oğluna dedi ki ya büneyye ey oğulcuğum irkeb ma'ana bizimle beraber bin ve la tekun olma me'al kafirin inkar edenlerle, nankörlerle beraber olma dedi. Gale dedi ki oğlu cevap veriyor. Seavi sığınırım ila cebelin bir dağa sığınırım. Ya'simuni beni korur minel mai sudan beni muhafaza eder. Gale dedi ki la asimel yevme bugün koruyacak yoktur min emrillahi Allah'ın emrinden illa ancak men kim ki rahime Allah ona acıdıysa Allah'ın acıdığından başka korunacak yoktur. Evet ve hale ve araya girdi beynehuma ikisinin arasına el mevcu bir dalga dalga ikisinin arasına girdi. Fekane ve oldu oğlu minel mugrakin boğulanlardan oldu. Ve kîle ardu ey yer yut maeke suyunu ve ya sema'u ve ey gök ekli'i ve tut.
Sen de suyunu tut deniliyor. Ve gîzal ma'u su çekildi. Meçhul fiil gâza gîza meçhulü. Ve kudiyel emru ve emir gerçekleşti. Vestevet ve istiva etti, oturdu. Alel cudi, cud, Cudi dağına e, oturdu. Ve gîle ve denildi ki bu'den uzak olsun li kavmi zalimin, zalim kavim için uzaklık olsun, onlar yok olsun. Ve nâdâ Nuhun ve Nuh seslendi Rabbehu Rabbine fekâle ve şöyle dedi: Rabbi Rabbim innebni şüphesiz benim oğlum min ehli benim ailemdendir. Ve inne va'deke ve şüphesiz senin vaadin de el hakku haktır. Ve ente ahkemul hakimin ve sen hüküm verenlerin en iyi hüküm verenisin. Hüküm veren.